Bir süredir Almanca öğreniyorsun ancak pek de ilerleme yok gibi. Belki de sorun neler öğrendiğinde değil de nasıl çalıştığında olabilir. İşte bu videoda sizlere Almanca öğrenirken çoğu kişinin yaptığı 7 temel hatadan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bana ilk kez bu videoda denk geldiyseniz ben Ezgi, kendi Almanca öğrenme serüvenimden yola çıkarak Almanca öğrenmek isteyenlere yardımcı olmaya çalışan bir Almanca öğretmeniyim. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olabilirsiniz. İlk bahsetmek istediğim konu her şeyi ezberlemeye çalışmamız ile ilgili. Aslında her dilin kendine ait bir matematiği var. Bu Türkçe için de geçerli. Eğer kendi dilimize hakimsek ve bu formülleri Almanca ile bağdaştırarak öğrenmeye çalışırsak Almanca öğrenmek bizim için sandığımızdan daha kolay olacaktır. Bunu farklı videolarda da söylemiştim. Yine söylemek istiyorum. Almanca'ya yaklaşırken genellikle Almanca çok zor bir dil, artikelleri var, akuzatif, datif var şeklinde yaklaşıyoruz. Ön yargılarla yaklaşıyoruz. Ancak bilmediğimiz şey aslında bunların Türkçe'de de olduğu fakat isimlerinin farklı olması. Türkçe sondan eklemeli bir dil olduğu için ekleri sonlarına alıyor. Ancak Almanca'da bu değişim, yani de, da eki ya da yönelme ekleri Almanca'da artikellerin değişimiyle sağlanıyor. Yani burada aslında önemli olan şey hem konuştuğumuz ana dilimiz olan Türkçe'ye hakim olmak hem de Almanca'da öğrendiğimiz kuralları Türkçe'deki dil bilgisi kuralları ile benzetmeye ya da bağdaştırmaya çalışmak. Tabii ki de ikisi farklı dil ailelerinden geldiği için arada birçok farklı kural farkı olacaktır. Aynı zamanda dildeki bazı şeyler kültürel olduğu için bazı şeylerin tam olarak karşılığını bulmak da mümkün olmayacaktır. Böyle bir durumda ilk önce dili olduğu gibi kabullenmek, aynı zamanda da kendi dilimizle olan benzerlikleri anlamaya çalışmak bize çok yardımcı olacaktır. Bu nedenle size tavsiyem dil bilgisi kurallarını öğrenirken ezberlemeye çalışmayın. Aynı zamanda Türkçedeki kurallar ile bağdaştırmaya özen gösterin. Bu konuda bahsetmek istediğim bir diğer şey ise kelime bilgisi. Kelime bilgisi olmadan öğrendiğimiz dil bilgisi kuralları havada kalacaktır. Çünkü yeterli kelime bilmediğimiz zaman bu dil bilgisi kurallarını kullanamayacağız ve doğru cümleler kuramayacağız. Dil bilgisi kurallarını kendi dilimizle bağdaştırarak çoğu zaman anlayabiliriz ama kelimeleri ne yapacağız? Dilerseniz birazcık da bundan bahsedeyim. Genellikle kelimeleri kelime uygulamaları yardımıyla öğreniyoruz farklı dillerdeki. Ancak birden çok fazla bilgi öğrendiğimiz için bunları hatırlamak zor olabiliyor. Burada size bir sticker yönteminden bahsetmek istiyorum. Eskiden hemen hemen her yerde vardı. Bilmiyorum hala bu tarz stickerlar var mı ama eğer böyle bir stickerınız varsa der, die ve das için birer renk belirleyip daha sonrasında ilgili nesnelerin üzerine Almanca isimlerini yazabilirsiniz. Mesela masa için der Tisch yazıp masanın üzerine yapıştırabilirsiniz ya da bilgisayara mesela der Laptop yazıp üzerine yapıştırabilirsiniz gibi. Ancak der olduğu için her ikisinin de aynı renkte olmasına özen göstermenizi tavsiye ederim.
Böylece hem her gün bu kelimeleri böyle görsel olarak gördüğünüzde bunlara maruz kalarak aklınızda tutmakta kolaylık yaşayacaksınız. Aynı zamanda da bunları renkli bir şekilde kategorize ettiğiniz için hangisi değerli, hangisi değildi bunları daha rahat bir şekilde hatırlayabileceksiniz. Çok fazla şeyden bahsetmiş gibi gözüksem de hala ilk maddedeyim. Şimdi sıra geldi kelime ve dil bilgisini harmanlamakta. Doğru bir cümle kurabilmek için, iletişim sağlayabilmek için her ikisine de ihtiyacımız var. Dediğim gibi gün içerisinde çok fazla şey öğrensek de bunları kalıcı hale getirmek bizim elimizde. Böyle bir durumda sizlere tavsiyem bir günlük tutmanız ve öğrendiğiniz dil bilgisi kurallarını ve kelimeleri kullanarak kendi cümlelerinizi kurmaya çalışmanız. Çünkü ders içerisinde gördüğümüz dil bilgisi kurallarında kurulan cümleler o kitabın ya da materyalin bize sağladığı cümleler. Biz orada sadece atıyorum oradaki dil bilgisi kuralına ya da artikel değişikliğine odaklandığımız için cümlede nelerden bahsettiğine pek fazla odaklanmıyoruz. Bu nedenle unutmamız kolaylaşıyor. Eğer kendinize ait bir defteriniz olursa, bu bir günlük de olabilir ya da ders çalışma defteri de olabilir. Bu deftere günlük öğrendiğiniz şeyleri kendi cümleleriniz ile aktarırsanız böylece öğrendiklerinizi aklınızda tutmak çok daha kolay olacaktır. Aslında yavaş yavaş en çok yapılan hatalardan ikincisine de geçmiş olduk. Bu da sadece tek bir duyuya, yani tek bir beceriye odaklanarak çalışmak. Bir öncekinde bahsettiğimde yazmaktan bahsetmiştim. Ancak sadece yazma becerilerimize odaklanırsak okuma, dinleme ve konuşma becerilerimizi yeterince geliştiremeyebiliriz. Bunlar özellikle ve özellikle sınavlar için çok önemli. Tabii ki günlük hayatta iletişim sağlayabilmek için de yine büyük önem taşıyor. Burada size tavsiyem sadece yazma becerilerinize odaklanmayın. Aynı zamanda sosyal medyada farklı platformlarda bulunan paylaşımlar sayesinde okuma becerilerinizi geliştirebilir. Seviyenize uygun çizgi film, dizi ya da film izleyerek dinleme becerilerinizi geliştirebilir. Kendi kendinize konuşarak da konuşma becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Evet, beni yanlış duymadınız. Eğer konuşacak bir arkadaşınız yoksa, Almanya'da yaşamıyorsanız, Türkiye'den ya da Almanca konuşulmayan bir ülkeden Almanca öğrenmeye çalışıyorsanız konuşma pratiği konusunda eksiklik çekiyor olabilirsiniz. İşte bu durumda danışmanız gereken, yardım istemeniz gereken tek kişi kendinizsiniz. Kulağa komik geliyor olabilir ancak bu benim çok sık kullandığım bir yöntemdi. Evde kendi kendime mesela böyle bir iş yaparken ben şu an bunu yapıyorum, şu an bunu mesela işte dişlerimi fırçalıyorum, bulaşık yıkıyorum gibi cümleleri sesli bir şekilde söylüyordum. Bu da aslında dilimin pratik yapmasına yardımcı oluyor. Çünkü başlangıç seviyesinde bile olsak nasıl diyeyim, böyle cümleleri ilk başta kafamızda çok rahat bir şekilde kurabiliyoruz. Ancak bunu dile dökmeye çalıştığımızda burada biraz tökezleyebiliyoruz. Bu nedenle burada önemli olan dilin pratik yapması sesli bir şekilde.
Bu nedenle size tavsiyem evde kendi kendinize herhangi bir iş yaparken, otururken bile olabilir, düşüncelerinizi sesli bir şekilde Almanca olarak söylemeye çalışın. Hatalar birbirlerini tamamlayan şeyler olduğu için hani geçiş yaptığım yerlerin farkına varamayabilirsiniz. Bu nedenle bunu üçüncü olarak adlandırmak istiyorum. Bu da günlük hayata entegre etmemek. Aslında yine bahsettiğim birinci ve ikinci maddeyle bu da bağlantılı. Çünkü öğrendiklerimizi eğer kendi günlük hayatımıza entegre etmezsek, sadece bize verilen örneklerle kalırsak böyle bir durumda yine iletişim kurmamız sınırlı kalacaktır. Çünkü öğrendiğimiz kadarını aktarabiliriz. Ancak öğrendiklerimizi kendi hayatımıza entegre edebilirsek işte bu durumda akıcı bir şekilde Almanca konuşabilir ve bunları yazışmalarda kullanabiliriz. Aslında az önce verdiğim bu kelimelerdeki sticker'daki gibi dilerseniz bazı yerlere yaptığınız aktiviteleri böyle yine sticker'la yazabilirsiniz ya da farklı bir post-it kullanarak da yine yazabilirsiniz. Örnek verecek olursak işte dişlerinizi fırçalarken bunu aynaya Ich putze mir die Zähne şeklinde yazarsanız en azından dişlerinizi fırçalarken bu cümleyi sürekli olarak gördüğünüz için aklınızda kalması daha kolay olacaktır. Mesela mutfakta kullanabilecek fiilleri schneiden olabilir, hacken olabilir, kochen olabilir. Bunları da yine yazabilirsiniz. Burada önemli olan sürekli gözünüzle bunları okumanız ve aklınızda kalması. Dördüncü bahsetmek istediğim ise bir konuyu bitirmeden hemen diğer konuya geçmeye çalışmak. Bazen zamanla yarışabiliyoruz. Bu nedenle tamam bu konu tamamlandı hemen bir sonrakine geçeyim diye düşünüyoruz. Ancak yeterli tekrar yapmadığımızda ilerleyen zamanlarda o konudaki eksiğimiz ortaya çıkıyor. Bu da bize uzun vadede aslında daha çok zaman kaybettiriyor. Evet, belki orada bir gün kazandınız ancak ilerleyen zamanlarda o konuyu anlayamadığınız için diğer taşları üzerine koymak sizin için birazcık daha zor bir hale gelecek. Çünkü ilk öğrendiğiniz zamanla son geldiğiniz nokta arasında araya çok fazla bilgi girdi. Bu nedenle kafa karışıklığı da yaşamanız kaçınılmaz olacaktır. Bu nedenle size tavsiyem ilk önce bir konuyu tamamen anlayın, ondan sonra diğerine geçin. Benim gözlemlediğim bir diğer sık yapılan hata ise sadece ve sadece tek bir kaynaktan yararlanmak. Evet, çok değerli, çok kıymetli kaynaklar bulunuyor. Sadece Almanca öğrenme üzerine değil, dil öğrenimi üzerine de çok fazla kaynak var. Ancak bir kaynak içerisinde her konudan örnek olmayabilir ya da size hitap etmeyebilir. Çünkü hepimizin anlama ve çalışma stili birbirinden farklı. Bu nedenle size tavsiyem Almanca ya da herhangi bir dil öğrenirken sadece bir kaynaktan yararlanmayın. Genellikle üniversite sınavlarına hazırlanırken test kitapları alıyoruz. Ancak birçok fazla test kitabımız var ve hepsinin içinde mesela matematik var, geometri var. En azından benim zamanımda böyleydi. Ancak ne yapıyoruz? Tek bir kaynaktan soruları çözmüyoruz. Bütün soruları görebilmek için birçok farklı test kaynağından yararlanıyoruz.
Bu aslında dil öğrenmek için de geçerli. Bazı kaynaklarda konu anlatımı az olur, sorular çok fazla olur. Bazılarında tam tersi olur, bazılarında hepsi çok detaylı bir şekilde yer alır. Ancak soru sayısı az olur. Ancak yine de sizin çalışma tarzınıza hitap etmeyebilir. Bu nedenle size tavsiyem birçok farklı kaynaktan yararlanmanız. Tabii ki bu kaynaklar sadece konu anlatımı üzerine olmak zorunda değil. Bildiğiniz gibi birçok farklı dil öğrenme uygulamaları da var. Yazarak çalışmayı seviyorsanız yazarak çalışabileceğiniz kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Ancak kelime bilginizi geliştirmek için bir uygulamadan yararlanabilirsiniz. Ya da tam tersi şeklinde ilerleyebilir. Bu tamamen sizin öğrenme metodunuza kalmış bir şey. Ancak az önce de söylediğim gibi sadece bir kaynaktan yararlanmamanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda mesela bir kaynakta öyle bir örnek olur ki bu çok çarpıcı bir örnektir ve sizin konuya daha farklı bir bakış açısına sahip olmanıza yardımcı olur. Böylece daha iyi konuyu anlayabilirsiniz. Ancak diğer kaynakta farklı bir konu daha iyi bir şekilde anlatılmıştır. Bu sebeple farklı kaynaklardan yararlanmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Böylece farklı örnekleri görebilir ve kendinize farklı bakış açıları kazandırabilirsiniz. Hepimizin öğrenme metodunun farklı olduğundan bahsettim. Bu nedenle yapmamanız gereken en temel şeylerden biri kendinizi başkalarıyla kıyaslamamanız. Hepimizin öğrenme süreci, öğrenme metodu ve taktiği birbirlerinden farklı ve hepimizin hayatı da birbirinden farklı. Biri çalışıyordur, akşamları sadece vakit ayırabiliyordur. Birinin daha fazla dile zaman ayırma şansı vardır. Ya da birinin dile yeteneği vardır, daha kısa sürede çok hızlı bir şekilde öğrenebilir. Altyapısı vardır daha önceden, dile aşinalığı vardır ya da atıyorum İngilizce biliyordur, İngilizce bildiği için arasında bağlantı kuruyordur, daha hızlı öğreniyordur gibi. Hepimizin hayatı birbirinden farklı. Bunu lütfen ve lütfen unutmayın ve kendinizi, öğrenme hızınızı kimseyle karşılaştırmayın. Son bahsetmek istediğimde konuşmayı ertelemeyin. Çünkü ilk başlarda A1 seviyesinde çok fazla bir şey öğrenmediğimizi düşündüğümüz için konuşma bölümünü genellikle erteliyoruz. Diyoruz ki ya biraz daha öğreneyim konuşurum, biraz daha öğreneyim konuşurum ve o yetersizlik hissi genellikle hiçbir zaman gitmiyor. Genellikle şöyle yorumlar alıyorum: B1 seviyesindeyim ama hala konuşamıyorum. Bunun sebebi bazen tabii ki konuşma pratiği yapacak kimseyi bulamamamız. Bazen ise işte bu konuşmayı yavaş yavaş erteleyerek aslında sonsuz bir döngüye girmemiz. Bu nedenle size tavsiyem az önce de bahsettiğim gibi minik minik olsa da kendinizle konuşmaya çalışın. Gerekirse ses kaydı alın. Böylece telaffuz becerilerinizin de ne durumda olduğunu görebilirsiniz. Zamanla telaffuzunuzun nasıl geliştiğini de gözlemleyebilirsiniz. Bence bu anlamda da çok kıymetli ses kaydı almak. Bu şekilde konuşma becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Lütfen konuşma bölümünü ertelemeyin. Hepimizin gerçekten en sıkıntı çektiği noktalardan biri. Sadece bu Almanca için de geçerli. Genellikle İngilizce'de de böyle oluyor.
Anlıyorum ama konuşamıyorum. Çünkü pratiğimiz eksik. Ancak bunu gidermek bizim elimizde. Biliyorum konuşma partneri bulamadığımız için genellikle bunu erteliyoruz. Ancak video içerisinde ve az önce de bahsettiğim gibi bu durumda danışmanız gereken kişi kendiniz. Burada genellikle çekinilen şey hata yapmak oluyor. Ancak burada önemli olan dilin bir araç olması. Önemli olan karşıdaki kişiyle anlaşabilmemiz. Eğer bir ortama girdiğinizde Almanca konuşurken hata yapmaktan korktuğunuz için konuşmaktan çekiniyorsanız bu durumda size verebileceğim tavsiye ilk başta karşıdaki kişiye "Ich kann ein bisschen Deutsch sprechen" diyerek en azından karşıdaki kişinin size bir ön yargı oluşturmasını engellemek. Eğer ben biraz Almanca konuşabiliyorum derseniz zaten karşıdaki kişi de size bu şekilde yaklaşacaktır ve yaptığınız hataları anlamlandırabilecektir. Ben ilk başlarda böyle arkadaşlarımla konuşurken bunu söylüyordum ve hatta diyordum ki lütfen bir hatam olursa beni düzeltin ki bende o yanlış bir şekilde kalmasın, doğrusunu öğreneyim, o şekilde yoluma devam edeyim şeklinde. Sağ olsunlar onlar da beni hiç kırmadılar. Bir hata yaptığımda hemen düzelttiler ve hatta üzerine tartıştığımız zamanlar da oldu. Ne zaman bu fiil kullanılıyor, ne zaman şu fiil kullanılıyor gibi ve aklımdan da artık bunlar hiçbir zaman çıkmıyor. İşte böyle bu videoda sizlere Almanca öğrenirken en sık yapılan 7 temel hatadan bahsettim ve aynı zamanda bunları giderebilmek için çözüm önerilerinde de bulundum. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sizin yaptığınız hatalar var mı? Varsa neler? Bunları da yorum olarak bırakabilirseniz çok sevinirim. Böylece benzer hataları yapanlar varsa ancak farkında olmayanlar varsa bunun da farkına vararak daha kolay bir şekilde Almanca öğrenme yolculuğuna devam edebilir. Beni buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.